Evvel zaman içinde kaybolmuşlar. Kalbur zaman içinde dolanıp durmuşlar. Ne develer tellal, ne de pireler berbermiş aslında. Kendi yarattıkları illüzyon dünyasından ibaretmiş her şey. İşitmek onlar için üşenmekten ibaretmiş.
Katılmamız gerektiğini düşündük. Ee, sanırım ana sponsor biziz, değil mi?
Evet, tek sponsor.
Ee, katılmamız gerektiğini düşündük. Gerçekten de e, sosyal sorumluluk adına önemli bir projeydi. Ee, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ee, öncelikle yeni yılınız kutlu olsun. Yeni doğum yılınız, sekizinci yılınız kutlu olsun. Ee, bu dernek bende dernek algısını değiştiren bir dernek. Yani, evet, bana da garip gelmişti. Aktif ve felsefe nasıl olacak bir görelim diye. Sonuna kadar gördüm. Hani bir dernek bu kadar aktif olabilir. Onun için hepsine teşekkür ediyorum ben burada huzurlarınızda.